Hemen salam, ben Şadmanay. Ee, şu gün size dışarı yurtta yaşayan, yani asobinli Türkiye'de yaşayan inatalar için, e, özlerinin çağlarını, daşa yani Türkmenistan'daki çağları için davirinizi ne edip belirleyen, yani, ne edip, etmeli, ne almalı, şolur hakkında görün verecek birazcık. Sevema kub soru yalnız şunu, ne edip nira varmalı biz, e, birinci uçurdu, ne emek beni, ne çamanı çıkıyor ya da ne dollar dolu çıkıyor, şunu yalnız. Aslında kopçuk da yok. Ee, Sınaçalı anırda kime verecek olsanız apikonsuva değil ya bizde. Da veriniz. Türkiye'de de muvaffakat name değil ya. Şu e, yazır name ne edip atmalı diye. şu ol vermek istiyorum dediğiniz zaman size özleri beriye gerekli dokumentlar. Öy tarafta yani Türkmenistan'da kime verecek olsanız da veriniz de. E, şunun pasportı, yani Türkmen zilyonu pasportu gerek. E, sizin olsa zagran pasportunuzun ilk e, Türkçe perivodu gerek. On sonra minin bir zat yadımda bar vaqtında. Eger siz gatçak olsanız, tarı pasportunuz bilen gez birin olsanız, Türkiye'de sizden bir bilen. Sök mandalon için oturma almak. E, Liboy bir pasportunuz bolsun, yeterlik. Şolar ulen, Türkçe periyot ektirip, notarisinden pechat bastırıp, pasportunuzu, ondan son, vekalet namanızı, yani muafakat namanızı, berp bilen, berp bilen, berp gidip notariusdan muvafakat namanızı alıyanız. Alından son ikinci işiniz Sirkeci'de ıı, valilik var. Sirkeci'de avukatlar bürosunun içinde valilik var. Sirkeci'de hemen düşen yerinizde PTT'nin köçüsü var. Şu PTT köçüsüne girdiniz. Ana köçüdü köçüde valilik apostil ediyen yeri var. Şunu hemen sorarsanız size aydayalar düşündürüp gidip onu apostil ettiriyeniz. Elinizdeki yankı vekalet namanı. Ondan son en sonunda da Türkmen pasolistvasına gidip şu taydanın peçet bastırıyeniz. Türkmen pasolistvası Göktürk'te. çıktıcıları olsa keminde bir ıı, ne kam size 100 dolarım gitmez başta şu an yani 100 maksimum 70 dolar diyeyim size ee, şu an yalık benim çok oraya şunu benim size birazcık kumarı dedim dinlediğiniz için sağ olun sağ mantışlan.